Hatay'ın Belen ilçesi Sarımazı mahallesinde bulunan issume konutlarında yaşanan olay vatandaşların kanını dondurdu. Olay önceki gün issume konutlarında yaşandı. İddialara göre sokakta bulunan bir köpek evin önünde bulunan tavuklara saldırdığı gerekçesiyle tüfekle vuruldu. Açılan ateş sonucu yaralanan ve bulunduğu yere yığılan köpek çevredeki vatandaşların yardımıyla hemen veterinere götürüldü. Veterinerde köpeğin vücut filmi çekildi. Saçmaların vücudunda bulunması sonucu köpek ameliyata alındı.
Bunun mu? Kimin?
Edinilen bilgilere göre vurulan köpeğin vücudunun arka kısmı felç kaldı. Yaşananlara vatandaşlar tepki gösterdi.